İmmediate protezler diş çekimlerini ya da implant cerrahilerini takiben hasta ağzına hemen uyguladığımız geçici tipte protezlerdir. Diş çekiminin planlanmasından sonra diş çekimi seansından önce hastadan alınan ölçülerle bir takım modeller oluşturuyoruz. Sonra bu modeller üzerinde çekim planına göre çekilecek olan dişleri kazıyıp model üzerinde protezlerin bitimini gerçekleştiriyoruz. Daha sonra da çekimlerin hemen akabinde protezleri hasta ağzına uyumlayarak immediate protezlerimizi hastalarımıza teslim ediyoruz. Bu sayede hasta dişsiz bir şekilde geldiği klinikten veya dişsiz şekilde çıkma korkusuyla geldiği klinikten dişleriyle birlikte ayrılmış oluyor. Çiğneme fonksiyonlarını yerine getirebiliyor. Estetik olarak güzel bir görünümle klinikten ayrılmış oluyor. Bunlar hasta açısından avantajları. Hekim açısından da çekim yerindeki pıhtının korunması ve çekim alanının hastanın diliyle, eğer ağızda mevcutsa diğer dişlerle ya da yiyeceklerle travmatize olmasını önlemiş oluyoruz. Böylece yara iyileşmesinin gecikmesinin de önüne geçmiş oluyoruz. Aynı zamanda bu protezler sayesinde hastalar daimi protezlerine de çok daha rahat bir şekilde alışabiliyorlar. Bu protezleri implant cerrahisinden sonra da uygulayabiliyoruz. Özellikle tek diş eksikliklerinde ve özel bir konseptle yerleştirilen 4 tane implantla uygulanan All-on-4 tedavilerinde immediate protezleri sıklıkla tercih ediyoruz. Normalde implant tedavilerinin, yani implant cerrahisinin hemen akabinde protezleri hasta ağzına uygulayamıyoruz. Yaklaşık 3-6 aylık bir bekleme sürecimiz olması gerekiyor. Kemik ve implantın kaynaşabilmesi, yani osseointegrasyonun tam olarak gerçekleşebilmesi için. İşte bu durumlarda immediate protezler hastanın dişsiz kalmasını engellemiş oluyor. Tek diş eksikliklerinde eğer implant cerrahisi aynı seansta bir çekim gerçekleşiyorsa kimi zaman hastanın kendi dişini bile geçici olarak kullanabiliyoruz. Ufak modifikasyonlar yapıp özel protetik ara parçalarla implant üzerine dişi sabitleyebiliyoruz. Eğer bu mümkün değilse geçici olarak tasarlanmış, özel üretilmiş bazı dişler var, bazı malzemeler var. Bunlarla yine geçici protez yapabiliyoruz. All-on-4 tedavileri içinse cerrahiden önce bir takım hazırlıklar yapmamız gerekiyor. Hastadan ölçüler alıp model üzerinde protezin öncelikle bitimini sağlıyoruz. Daha sonrasında implant cerrahisini gerçekleştiriyoruz ve aynı seansta protezleri hasta ağzına uyumlayarak sabit bir şekilde hastamıza teslim ediyoruz. Bu protezlerin geçici protezler olduğunun unutulmaması, ancak yine de çok iyi şekilde temizlenmesi, fazla sert yiyeceklerin tüketilmesinden kaçınılması hastanın protezleri immediate protezlerden daimi protezlere olan geçiş sürecinde çok daha rahat kullanması açısından faydalı olacaktır.